Arkadaşlar. Kadromuz bu şekilde sahaya çıkacağız. Cengiz Ünder sol saha var. Bu şekilde evet sahadayız bugün. İki, bir orta açacak. Birinin de hızı mükemmel. Yani hızlı bir oyuncuya orta açan bir oyuncu. Aslında Sosa açıkta da oynasa mükemmel olurdu. Aslında asıl mevkisi sol bek. Biz hemen maçımıza geçelim. Online veya e-futbol ligi. E, F, online yapacaktım ama e-futbol ligi daha mantıklı oldu. Uuu direkt para gel. Uuu zengin oldum. Rakip aran, rakip aran, rakip aran, rakip aran. Rakip aran. Evet. Çok iyi. Mük. Aşırı iyi. Cengiz'in açıkçası ayrıntı, oyuncu ayrıntılarına uuu, çok iyi bir kadrosu yok rakibimizin ama iyi. Kaka bayağı Kaka hayranı. Rakibimizin kadrosu bayağı kötü mü diyeyim? Şu üçlüyü burada herhalde bir challenge yapıyor. Sağ sol açık iyi de sağ bekte İlkay Gündoğan, stoperde Amartey var, sol bekte Dzeko var. Göbekte santrafor adamları var. Za şey de böyle. Aslında sol açığa sona alsa yüze çıkıyor. Vallahi iyi bir kadrosu var ama kendisi iyi kullanmıyor diyeyim. Dur, evet durun. Ah. Sosa'nın ayrıntılarına bakacaksak çok iyi pas pas değeri aşırı fazla. Cengiz Ünder'e bakarsak da aşırı hızlı bir oyuncu. Çok hızlı da değil. En fazla bu kadar bastım. Çünkü D P'm yetmedi vallahi. Benim yapacağım bir şey yok. Yüz Mbappe çok hızlı yine. Aslında bir bakıma şeyi sağ açığa koysak Cengiz'i. Dur maçta öyle yapalım. Ne oldu? Ha, maç başlıyor. Milan'a Stefano Pioli sanırım Milan veya şeyindi, Napoli'nin de ikisinden birinin şeyini kullanıyor. Hemen gidelim şöyle. Oyun planını böyle bir sağ kanat çeksek mi veya yok olmuyor böyle. Şöyle dur. Vallahi en iyisi Messi, başka göbek olmuyor, dur. Allah'ım. Sağ kanatımız var mı yedik? Sol Frimpong veya Cabella varmış. Yok olmuyor bu.
Ama Cabello olur. Lan hadi. Zamanımız bitecek. Neyse, Cabello en azından daha şey. Ve kadro başladı. Dur. Abi biz Cengiz'i mi çıkardık yanlışlıkla? Yoksa başka mı? Birazdan oyuncu değiştiririz. Cengiz ama çok hızlı da şutu falan da yok. Bitiricilik de basmadık ona. Cengiz'in bu arada numarası on bir veya on yedi idi. Hangisi vallahi bilmiyorum ben. Parti Kane'e geldi top. Dzeko şimdi Deviri. Deviri şöyle Neymar'ı geçecek gibi yaptı. Geçemedi, evet. Biz de böyle biriyiz kardeş. Ne de güzel. Uf, Yukşav En-Nesyri'yi geçmeye çalıştı, olmadı. En-Nesyri işte yani nasıl diyorsunuz vallahi. Messi yerine Cabello oyunda. Cengiz'e atılan bir top. Allah Allah. Cengiz'in numarası on bir olması biraz değişik. Şik. Patrick Schick. Uuu, Dzeko'yu geçemedi Cengiz. Üst üste taşlar. Ne de Cengiz'e verdim. Dzeko'yu geçebilecek mi? Bu sefer yine geçemedi. Dzeko demek ki iyi bir futbolcu. Derken offside. Hiç rakip hiç offside. Şurada offside olduğu aşırı belli. Rakip koşamamış diyeyim. Cengiz'e attık büyük ihtimal veya Messi. E, Cabello işte, ne Messi be. Ne ne güzel. Hocam bir şey yok, bir şey yok. Üzerine kaydım. Huu, Neymar etti. Cengiz. Cengiz. Hadi koş abi ya. Çok iyi savunmaları var. Bu, bu maç şu anda yani sıfır sıfır düşünün. Luke Shaw. Bu arada bu maç önemli. Söyleyeyim. Sos indirdi Neymar'a. Neymar Junior topu tutamadık. Az farkla. Top dışarıda. İlkay. Sağ bek İlkay. Oo, Sosa geçti. İlkay geçemedi. Sosa da uzun taçlar kullanabilen bir isim. Mesela şu anda deviriyi atabilir. Ama atmadı. Neden? Can istedi herhalde veya o, öyle bir yetkisi yokmuş. Uuu, büyük şey. Ederson hata yapmadı. Ee, ama deviri hata yaptı. Uuu, Luke Shaw hayır. Uuu, Ederson'da yanlışlıkla açıla basmışız. Açıla basmışız evet. Messi de böyle abi bu gol sevincini gram sevmiyorum. Vallahi ya.
Anca şöyle kameraya bakıyorlar. Dalga geçmek gibi de değil. İyi şans mı diyeyim? Ederson burada Messi'nin önünde kaldı. Biraz şans diyebilirim. Ama oradaki boş kaleyi de atamamaya ne diyeyim ben yani vallahi. Cabella. Dan pas Cengiz Ünder. Cengiz Ünder gol değilmiş. Hayalmiş hepsi. Of of. Nasıl World Cup of. Kaydık olmadı. Neymar Junior. Neymar. En-Nesyri'ye doğru. Kaleci çık. Kaleci açıl. Hayır ya. Böyle beleş goller de olmaz ama ya. Ben böyle golleri gram sevmem. Direkt vallahi billahi geçerim. Tabii rakip geçerse. Bu maçı bir geri çevirme yok mu? Bence var. Bence var. Cengiz'i oynamayalım. Çek. Tek böyle. İyi paslaşalım orta alanda. Abi ne yapıyorsun? Af, iyi Neymar'ın şeyinden dolayı top kazandık. Çok iyi pas. İçe doğru kaleciye gitti. Sanki şut çekti Sosa. İyi pası var diye ara pasını güzel verir diye düşündüm. Çok da beklediğim olmadı. Konuş videodayız değil mi? Bir pas. Kylian Offside yok gibi gördüm. Zaten çok farklı da yokmuş. Aslında ilk şut çekecektim ama o kadar şey olunca dedim ki şey çekmeyeyim, sıkıntı çıkar. Rakibinki gibi yapayım dedim. Rakip de offside olmuyor vallahi. Nasılsa. Hı, lan ne yapıyorsun? Çok kötü. Hadi Deviri, sana güveniyorum, helal. kırk birinci dakikada iki sıfır gerideyiz bu arada. O yüzden çok dikkatli olmamız lazım. Neymar, Sosa, Sosa yavaşsın ama iyi pas atarsın. Borna Sosa, Borna'dan iyi orta. Mbappe. Kylian. Ee, Mbappe'nin ikinci adı var. Hep böyle Ema, Manu, e, Mauro Emanuel Icardi diyor ya, ben de onu yapacaktım. Mauro Emanuel Mbappe. Bari ben bana da o kaldı vallahi. İyi, iyiydik. Sosa'nın ortası mükemmeldi. Bir rakip santra taktiğiyle geliyor derken çok şey bekledi, beklemeden vurdu. Zoboza indirdi, ilk yarı bitti. İkinci yarı bize olacak. K K elli sekize karşı iyi maç. Topa sahip olan biziz. Ama onlar önde.
İstatistikleri de şöyle bakalım. Top sahibi olmada biz öndeyiz. Şutlar onlar çok şut çekti. Kaleyi alan üç şutu var, ikisi gol. Fauller eşit. Offside'lar eşit. Köşe vuruşları yok zaten. Serbest vuruş eşit. Paslar. Ben daha öndeyim. Onları bak bizim başarılı, başarılı pasımızla onların pası normal pası eşit. Top kesmemiz onların daha fazla. Top çalmamız onların yerinde daha fazla. Ederson'un bir tane de kurtarışı varmış. Onlar o rakibimiz şey yapmış. Orada göstermesi lazımdı. Göstermedi. İkinci yarıya rakibimiz başlıyor. Bizde değişiklik gözükmüyor. Oo, sert müdahale. Cengiz'e. Sosa'dan Neymar'a. Neymar hadi Yati. Neyse. Taç veya korner bilmiyorum. Taç gibi ama ya herhalde. Evet. Sosa taçı kullanacak. Evet. Mbappe indirdi. Cabella. Icardi'nin golünü attı be. Allah Allah. Cabella'ya gel. Icardi golü. Kanka lütfen geçme. Tam Icardi golü. Rakibimize de geçmediği için teşekkürlerimizi sunuyoruz. Rakibimiz defanstaki o büyük hatasından golü bulduk diyelim. Evet, kolay oldu bu. Dur, sakın bize hata olmasın Ederson son anda. Uuu, Van Dijk. Aa, Vinicius Junior göbekte hız, hızını konuşturuyor. Sosa pasını iletti hemen. Şimdi Neymar Junior. Neymar çıkmadı. Partiden çıktı. Hemen bir fikrim var. Sosa oraya gitme dur. Yanlış oldu bu. Bu bayağı yanlış oldu. Bir pas. Hadi. Hadi Sosa. Sosa olmadı be. Koopmeiners'a da geçmedi. Bu maçın bit, bit, bitmesini hiç istemem. Şöyle bir pas. Neymar. Şimdi Borna Sosa İlkay'ı geçemedi. İlkay defansif bir oyuncu. Hayır çıkmasın. Çıksa daha iyi. Çıkmasa daha iyiydi. Rakibimiz yanlış pas atabilirdi o bölgede. Şöyle Cengiz bu arada oyundan çıktı. Yoruldu herhalde. Saka onun yerine oyunda. Ne iyi kaydık aslında ya. Bence faul bize olmalı. O kadar şey oldu ki Luke Shaw kaydı. Hareketine kart yok diyor. Neden söyleyeyim mi? Çünkü hani Van Dijk da düştü ya. O yüzden herhalde.
Şöyle yakın oynadı. İstediğimiz. Hadi koş kanka, koş be, ne, ne yapıyorsun ya? Hayır, hadi koş. Kylian Mbappe. Haşi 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 hoş. Aa, Mbappe ne yaptı? Mbappe atmadı mı onu? Allah Allah, geri dönüyoruz iki sıfırdan. Dur nasıl oldu bir bakalım. Mbappe atmadı mı o golü? Orta. Ha şey dokunmuş da yine gol olurmuş. Mbappe iyi bir asist yaptı. Asist de değil, gol attı diyelim. Mbappe ne? Mbappe maçın adamı. Çok iyiydi. Cabella uzun düşünce de tam parti, tam rakibi attın ya. O kadar da olmaz ama bence. Sosa, Luke Shaw şöyle pasını aktarmak istedi. Şimdi Van Dijk e, şu taraf mı daha boş? Ben o, o taraflara bakana kadar oho. Borna Sosa'ya doğru kontrolü kötü değil de pas da biraz kötü. Oradan kontrol etmek hiç kolay değil. Bir oyuncu değişikliği yapıyoruz veya rakip. Evet, Sosa çıktı, yerine Xavi Simons giriyor. Lan ta nereye attın? Uuu, partiden bir hata gelmedi. Gelse kaydık. Bir şey yok. Bu arada orada şaka yok. Gerçekten çok bir şey yok. Şöyle sonun önüne bir pas. Şimdi Osimhen, Osimhen çok iyi. Messi. Bir şaşırtmaca mı gelecek? Hayır ya. sekseninci dakikada rakip. Sanırım Enres, En-Nesyri mi? Vinicius Junior'la golü buldu. Orada Messi'ye yetişemedik. Aslında hızlı stoperlerimiz vardı. Hatta Xavi Simons bile orada bir kargaşa oldu. Biraz geç kaydık. Ederson bir şey yapamazdı da yapamadı da zaten. Cabella hemen önüne Bukayo Saka'nın. Saka kontrolü iyi. Saka şimdi. Saka, Saka Pereira, hayır olmadı be istediğimiz. Şimdi Luke Shaw döndü. Erken vermek istedi. Erkenlik kötü. Hemen iyi pas denemesi olmadı. Çok iyi ataklı ataklı yapıyoruz. Hocam, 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 hocam. Ha, içeri keserse büyük şey. Lan değiştir, değiştir. Nasıl değiştiriyoruz? Evet, uzaklaştırdık. Mbappe indiremedi. Anguissa kötü pas, çok kötü pas. Şimdi yine aynısı mı olacak? Hayır, hayır, öyle bir şey yok. Mükemmel müdahale Van Dijk. Kalite konuşturdu. Xavi Simons, Neymar Junior. Hocam bu ne? Kı, vık, vık. Mbappe ne yapıyor orada Allah aşkına ya?
Hocam, hocam, hocam hayır, ne yaptım ben? Ne yaptım lan? Lan ben orada neden pas... Of. Bu arada bu tam şey maçına döndü ya. Adını unuttum. Arjantin, Fransa. İlk onlar iki sıfır yaptı. Sonra biz iki iki yaptık. Sonra biz gol attık. Onların gol atması lazımdı da neyse işte. Bir maç daha oynayacağız. Sosa'yla Cengiz bu maçta arttırdı herhalde. Allah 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 Allah. Şu anda inşallah ligde kalırız diyeceğim de zaten kalıyormuşuz. Bir maçı daha çıkalım. on maçı çıkabiliyoruz en fazla. Ben ligden yükselmek istiyorum. Evet, bağlantı kontrol ediliyor. Evet, çok iyi gidiyoruz. Evet, rakip bulundu. Hemen rakibimize bakalım. Rakiple iletişim bulunmadı falan deme. Hadi. Ha. Portekiz yine sanırım bir challenge kadrosu olması lazım. Veya on biri mülktür, şey kötüdür. Öyle de olabiliyor. Evet, sanırım öyle. Evet, dediğim gibi. Hep böyle challenge kadroları yapıyorlar. Mesela bak ne yapacaklar söyleyeyim mi? Ronaldo'yu sol açığa alıp sol açıkta oynayamıyorsa G F pozisyonuna yapacaklar. Yani ne yapıyorsunuz? Biraz bayağı bir şey yapıyorlar böyle. Rakip başlamaz biz de öne. O zaman şöyle rakibi değerlendirelim. İlk olarak yedekler aslında iğrenç denilemez. Ama çoğu gerçek oyuncu değil. Veya kötü oyuncular yetmiş civarlarında. İlk on birine bakarsak hatalar yapmış diyebilirim. Mesela, mesela Drogba çıkarmak çok zor bir şeyken sen onu sol açıkta oynatıyorsun bir de. Yani biz de burada challenge kadrosu gibi bir şeyiz vallahi. Hemen sağ yok olmuyor. Allah Allah. Üye bağlantısı kesilmiş. İnterneti gitti rakibimiz. İleri diyemiyoruz çünkü tek kişi olduğumuzda maçı çıkamıyoruz. Evet. Gördüğünüz üzere kondisyonlarımız da böyleymiş. Gnabry, Gabri ve iğrenç gelmiş. Sonra gerisi de ya normal ya kötü ya da komik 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 komik. Yendik mi acaba maçı? Yendik diye söylüyordur. Bir maçı daha çıkacağız. Toplam on galibiyet. Yay. Beleş D P. Ve bedava para. dört puanımız var. Ligden kesin olarak kal, ligden kesin olarak yükselmek istiyorsak en az dört beş puan almamız lazım sanırım.
K L penaltı kurtarıcısı. Ee, e, Ederson da penaltı kalecisi bu arada oyunda. Söyleyeyim. Aslında kendi şeyimizi de yapıyoruz ama vallahi ben de bilmiyorum. Neden? Hücumcu kaleci savunma arkasındaki alanı korumak için sık sık ileri. Libero tipte bir kaleci o zaman. O zaman libero tipte bir kaleci ise söyleyeyim, kaleden kaleye vursak gol olabilir. Libero biraz ileriye fazla çıkan demek ama defansif olan demek. Hı hı. Uzak mesafede plaseci. Evet, rakibimiz böyleymiş. Galatasaray Spor Kulübü Deniz Kaya Türkiye. Biz Deniz Kaya Türkiye başarılar diliyoruz. Türkiye. Yüzlük şeyi çıkarmış. O da iyi bir şey. İyi. Sol açıktaki Zinchenko'mu tam anlayamadım. Öyle bir tipi var ki. Sağ kanatta Hakimi. Stoperleri yine bendeki gibi Van Dijk var. Yedek böyle Ochoa falan işte. Evet, neyse biz rakibimizi hiç bekletmeden maçımıza geçelim. otuz saniye beklemişiz. Evet, maçımız başlıyor. Bale. İyi maç. Eşit. Zeisler Luis Roman'ı kullanıyor rakibimiz. Top çevirme oyun tarzı. Top çevirme önemli bir şeydir ama. Neyse, hadi başlayalım. Evet. Hadi. Hadi. Bekliyoruz. Evet, maç başlıyor. Drogba maçı başlatacak. Gidiyor Drogba maçı başlatı. Lobotka hemen Drogba'ya derken orada bir faul. Neymar, Cengiz alamadı. Zinchenko. Szoboszlai aldı. Pasını verdi Luke Shaw. Luke Shaw. Şimdi Van Dijk. Virgil van Dijk. Borna Sosa topu kötü kontrol etti. Aşraf Hakimi taçı kullanacak. İleriye doğru Kon Komai. Mbappe pasını aktaramadı. Komai topu aldı. Derken Mbappe. Sosa'ya doğru. Sosa. Neymar'ın önüne. Derken offside. Hiç bakmadım offside mi değil mi diye de çok açık değil de. Gramla offside. Çok da gram değil. Bayağı önündeymiş.
İşte arkada ya nasıl işte yani tam işte Ç geri Eduardo'ya döndü. Bir hata gelirse derken Messi, kale boş, Messi ve gol. Eduardo büyük bir hata yaptı. Mbappe belki karnı yarıldı ama golü kendisi yaptı. Messi de uzaktan hatasını yapmayarak gol oldu. Beklenmiyordu bu kadar hızlı. iki üç. Aa ya herkes böyle maçtan çıkıyor, Allah Allah. otuzuncu dakikaya geleceğiz vallahi. Hep böyle ağlıyorlar, kaçıyorlar mı ne bilmiyorum tam. Ya kaç ya kaçtı ya üye bağlantısı kesilince herhalde maçı bırakmıyor da şey oluyor. Bu kadar fazla da beklemezdik ama neyse. Ablana benim anama. Bu maçta Mbappe'nin payı çok büyüktü. Belki o, belki karnı yarıldı ama golü o getirdi. Mbappe olmasa gol olmazdı belki. Baş kazandınız, evet. Bağlantısı. Uuu, hedefleri tamamladığımız için. Uuu, ya playoff trick ya da başka. Evet, kesin olarak yükseldik. Ödüller iyileşti diyor. Kalan maçları atlayacağız. Ve sekizinci klasmandayız. Artık düşme de var bu arada, söyleyeyim. Yani kolay olmayacak. En az dört puan, en az altı puan toplamamız lazım yükselmek için. Bu da aşırı kolay değil tabii ki. Ya tabii ki. E, futbol ligi ödülleri, e, futbol ligi ödülleri birazcık daha fazla olabilirdi G P tabii ki bence. Üçü şöyle çok iyi be. Oo. Allah Allah. Mükemmel. Neredeyse ev futbol festivalini bitiriyoruz. Messi şeyini bir tane şey geldi. Onu da yapmaya gerek yok. İki tane de kariyer hedefi. Ücretsiz top açma hakkımız var. Acaba Showtime falansa bir de Showtime çıkıyormuş. Evet. Epic. Abi Drogba istiyorum da ama Mbappe var, olmaz. Kaleci Casillas yüz bire çıkıyor. Çok istiyorum Casillas'ı. Casillas da ben Casillas diyorum. Aslında Casillas diyorum da çoğu öyle diyordur diye düşünüyorum. Veya Bergkamp.
G F oynayabildiği için çok işe yarar. İkisinden biri çıkarsa Drogba'ya gerek yok. Onun yerine Mbappe var. Drogba'yı direkt satmamız veya yedeklerde durur. Yedeklerde durması iste- istemiyorum öyle bir oyuncu. Epic. Acaba ne? Kaç yıldız? Kesin olarak beş mi? beş yıldız. Hadi orada İspanya mı? Casillas dediğimiz oluyor. İspanyol kaleci. Dünyanın en iyilerinden Casillas'ı çıkartıyoruz arkadaşlar. Bu kadar büyük bir şey olmaz. Casillas'ı çıkarttık. Böyle istedik, istedik. Oldu. Bu kadar değil. İkinci epiğimiz dünyanın en iyi epiklerinden oldu. Hemen şöyle yedisinde basalım. Çok hiç işe yaramıyor ama sekiz oluyor ya. Evet, dünyanın en iyi epiklerinden birini çıkarttık. En iyi, oradakilerin en iyisiydi. Bu hepsi doksan değil mi? Okay. Casillas'ı çıkarmayı başardık. Böyle hiç beklemem. Yani boyu hiç uzun değil. Yani uzun değil direkt. Ama iyi. Yani bayağı iyi. Yani yüz bire çıkıyor toplamda. Kadromuzda öyle. Hemen o Cengizlileri falan şey yapalım böyle. Şöyle pardon unuttum. Tagliafico'yu da koyalım şöyle. Evet, kaleci burada bizim en sevdiğim duruyor. Arkadaşlar acaba bu video en iyi video, yani nasıl diyeyim. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Bugün mükemmel bir gün. Kendinize iyi bakın. Bay bay.